Bu hafta izlenmesi gereken iki gece, iki gecede üç maç var. İlk iki maç Rusya'da I B A Pro organizasyonunda gerçekleşecek. Arthur Subhankulov, Tigran Uzlyan hafif siklet. Aynı maçın alt kartında Pavel Silyagin, Keiber Gonzalez hafif ağır siklet maçları olacak. Öncelikle I B A'nin pro organizasyonlarını destekliyorum ve takip ediyorum. Amatörde kariyer yapmış isimlerin proya geçişini, tecrübe kazanmasını sağlayan gayet de güzel geceler düzenliyorlar. Boksörlerin de çoğunun amatör geçmişi olduğu için popüler olmasalar bile çok kaliteli boksörler çıkabiliyor etkinlikte. Pavel Silyagin son maçında hafif ağırda dövüştü ve süper ortadan sevdiğim bir boksör Gongora ile hafif ağırda maça çıktı. Gongora'nın da hafif ağırda ilk maçıydı. Silyagin bence süper ortadan biraz erken çıktı. En azından bir şampiyonluk maçı görmeliydi diye düşünüyorum. Mevcut süper ortalara kıyasla bayağı iyi seviyelerde bir boksör. Süper ortadaki Canelo dominasyonundan dolayı siklet çıkmış olabilir. Canelo maçının sırasını beklemektense. Gerçi artık Canelo'da kalmadı, sikletin durumu meçhul ama Silyagin yoluna bakıyor. Bu açıdan mantıklı bir hamle. Rakibi Gonzalez'in hafif ağırda ilk maçı middle'da dövüşen bir boksördü. Son maçını o da süper ortada yaptı. Ama kemikli bir boksör Gonzalez middle'da sırıtıyordu zaten. Silyagin gayet teknik, savunması iyi, elleri hızlı bir boksör. Direkleri fena değil, orta mesafede dövüşmeyi seviyor ve çok seri kombinasyonlara giriyor. Gerçekten etkileyici hızda seri yumruk atabiliyor. Ring içinde aktif ve kaliteli bir boksör. Gonzalez bence tipik bir basamak boksörü. Kırışmayı seviyor, vücuda iniyor, ring ortasında rakibi karşılayan mücadeleci bir boksör. Dayanıklılığı iyi fakat tekniği vasat, gücü ortalama. Ben keyifli bir maç olacağını ve Silyagin'in kazanacağını düşünüyorum. Gecenin ana maçında Subhankulov Uzlyan hafif siklet mücadelesi de gerçekten güzel bir maç vaat ediyor. İkisi de teknik boksörler. Uzlyan baskıcı ve sert bir boksör. Etkili yumrukları var ve dediğim gibi tekniği iyi bir isim. Subhankulov daha çok orta mesafede direklerini aktif kullanan, ayakları, mesafe ayarı ve giriş çıkları iyi, gayet teknik ve solak bir boksör. Subhankulov'un temposu biraz düşük. Rakibe göre ritmini ayarlasa da genel itibariyle çok girişken bir boksör değil. Uzlyan'ın da düz bir savunması var ve kondisyonu kötü. Maçın başlarında Uzlyan'ın etkili olacağını, hatta yakalarsa yatırabileceğini, fakat sonrasında Subhankulov'un ipleri eline alacağını düşünüyorum. Taktiksel anlamda zengin bir maç bekliyorum. Uzlyan'ın ayakları da yavaş, baskı kurmayıp mesafede kalırsa Subhankulov'dan round alamaz ve maç tek taraflı geçer. Fakat aktif olursa maç çok kızışır ama kondisyonu alarm verecektir bu durumda. Oyunu Subhankulov'un kuracağını düşünüyorum. Uzlyan'ın hem taktiksel anlamda hem de skor olarak domine ettiği bir maç benim için şaşırtıcı olur. Subhankulov'un oyununu bozabilir fakat maçın yönetmen koltuğuna oturamaz. Ben güzel bir maç olacağını ve Subhankulov'un kazanacağını düşünüyorum. Haftanın bir diğer etkinliği Litvanya'da gerçekleşecek. Çok zayıf, kötü bir kart olmasına rağmen eski şampiyon Eimantas Stanionis ringe çıkıyor ki bence mutlaka izlenmesi gereken bir boksör. Geçen hafta maçın Süper Welter'de yapılacağını görmüştüm. Bu da maça ayrı bir anlam katacaktı fakat sonradan tekrar Welter'e almışlar maçı. Pek anlam veremedim bu duruma. Ya bir yanlışlık oldu ya da karar değiştirdiler. Resmi tartıda belli olacak sonuç. Stanionis, Jabulani Makhense diye bir boksörle karşılaşacak. Makhense Güney Afrikalı gariban bir boksör. İnşallah iyi paralar kazanabilir. Genel itibariyle Afrika genetiği, çok atletik ve hızlı bir boksör. Uzaktan ve direkt ağırlıklı dövüşüyor. Pek heyecan veren bir boksör değil. Çok sınırlı ve pasif, savunması çok iyi değil. Aslında maç welter'de ise gerçekten Stanionis'in ağır eleştirilmesi gerekiyor rakip seçiminden ötürü.
Bu seviyede bir rakibi ancak yeni bir siklette ilk maçta kabul edebilirim Stanionis düzeyindeki bir boksör için. Eski şampiyon olduğu siklette bu seviyelerde kalması pek hoş değil. Daha dişli bir rakip beklerdim açıkçası. Maç welter'de ise şayet. Stanionis son maçında inanılmaz hayal kırıklığı yarattı. Tabi rakibi son zamanların en büyük prospekti Ennis, galibiyet beklemiyordum. Ama hiç varlık gösteremeden çocuk gibi dayak yemesi bayağı bir üzücü oldu. Müthiş bir heyecanla müthiş bir maç beklerken sigara içerken yakalanıp abisinden dayak yiyen liseli gibi gözüktü Stanionis. Tabi şu an Ennis karşısında tüm welterler bu hale düşebilir ama Stanionis'ten beklentim yüksekti. Stanionis genel olarak çok büyük power puncher. Karşısında sabit duran herhangi bir rakibi adeta yumruk yağmuruna tutan çok güçlü, çok yıkıcı bir boksör. Yumruk tekniği ve yumruk çeşitliliği iyi ve güçlü bir jab'i var. Welter'da kafa kafaya verip kırışmanın pek akıl kârı olmadığı bir boksör. Fakat çok yavaş hareket ediyor. Ayakları, başı, gövdesi çok sabit ve büyük bir üst vücudu olduğu için hem de hareketsiz ve yavaş olduğu için çok yumruk alıyor. İyi baskı kuruyor fakat belli bir süre sonra ayakları gitmiyor. Kondisyonu düşüyor normal olarak. Çok güçlü olmasının yanında çok da aktif bir boksör Stanionis. Devamlılığı çok yüksek, ayakları gitmese de kondisyonu düşse de yumruk atmaktan ki dediğim gibi her yumruğu güçlü yumruk vazgeçmeyen bir boksör. Genel itibariyle izlemesi çok keyifli, her maçı güzel fakat sınırlı bir boksör. Gene de gariban Afrikalıyı nakavt edeceğini, rakip seviyesini yükselterek kariyerine devam edeceğini düşünüyorum. Welter'de kalacaksa izlemeyi en çok istediğim maç Brian Norman Junior karşılaşması olur. Bana göre şu an Welter'de yapılabilecek en güzel maçlardan birisidir Stanionis Norman Junior maçı. İnşallah izleyebiliriz bir gün.